Merhaba arkadaşlar, bu sizlerle birlikte Epic 3 oynuyoruz ve başlayalım. Start game diyoruz, sonra şuradan başlayalım. Evet, hadi açıl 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 açıl. Allah. Arkadaşlar bu arada benim ismim Allah'ım. Nice, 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 nice. Arkadaşlar yalnız benim yani beni başka birisiyle değiştirebilirsiniz. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir daha girdim. Yani ne olur ne olmaz bir daha girdim. Şu kaçlı mıydı? Ay. Ya arkadaşlar bir dakika. Aynen arkadaşlar geldim. Star Game. Arkadaşlar benim ismim Arda. Yani I L L. Çıkışım lo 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 lo. Bakın yüzü kapandı. Hadi açıl. Ben göstermeyeceğim hiç kimsenin yüzünü. Bunu da göstermeyeceğim. İşte bu kadar. Evet açılıyor. Arkadaşlar bu arada benim bu tabletime zorla indirdim ve şey oldu. Bakın. Gördüğünüz gibi havai oldu. Herkes biliyordur. Biraderim için. Neyse. Hem ben ne yapsam, ben ne yapsam, ne etsem. Neyse. Şöyle. Hoppa. Bir dakika ben bunu hemen bir çizeyim. Evet arkadaşlar yaptım. Böyle yani. Şunu da şöyle yapalım. Ay çok kötü oldu. İsmini ben koyacağım. Siz bakmayın. Lan. İsmini ben yapacağım. Sakın bakmayın. Evet arkadaşlar yaptım. Epic. Ve başla. Oyunlarımıza geçelim. Oy.
Haydi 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 açıl. Heh, açıldı. Bak şimdi. Selam. Aa, bizim arkadaşımız, biz düşüyoruz. Oy ne düştük. Selamun aleyküm. Alo.
Waho hara hi rola ho. Rabi sulam boadriti lupshu.
Aha hadi. Ya arkadaşlar bir saniye ya. Ben şunun şeyini bir geçeyim.
Chubby sam luzi grufu.
Arkadaşlar geldim.
Wubi salubi nubi frufrufri.
Şimdi birazdan geçeriz.
Mudilu piwa lamba nug.
Dur.
Nubi sam sam we drilla. Relagizu winfra nubi lazafu.
Hello me. Bye bye. Allah ben de düştüm. Aha. Geldik. Bismillah. Kapalı. Benim olmazsa, bu video benim olmazsa yalan atıyorsunuzdur. Hadi ya. Bir saniye arkadaşlar. Bir sus ya, video çekiyorum. Tövbe neyse. Tamam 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 tamam. Geç. Yeah. Sus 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 sus. Susuz bir şey olmaz. Wee, ne oldu ne oldu ne oldu kanki? Korktun mu? Al sana her şey. Arkadaşım. Oh oh oh. Ya üf. Ya tamam biliyoruz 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 buraları.
Fruam lamaga bil sabisa.
Hadi ben çünkü izledim burayı.
Oh, Wazubilu.
Öf, hadi hadi hadi.
Limumi blaya suwa.
Anacık anacık anacık. Al git. Niye hemen gitme Allah aşkına ya. Neyse. Tamam. Anladım abi. Hadi al. Al suyunu iç. Tamam, şurası açılsın. Zonk. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Sadece bir tane bölümü, diğeri de birazdan yapacağım onu da. Çünkü dinlenmem lazım. Yoksa öyle şey olurdu. Tövbe. Aa. Ben şunu da bir çizeyim. Evet arkadaşlar, bitti sayılır. Yani hadi ve bu ismini siz de görün. Epic Pickaxe. Bakın arkadaşlar, bakın. Bakın şuraya bakmıyorum. Hoppa. Tamam. Neyse boş ver. Ve yeni kazmamız hayırlı uğurlu olsun. Yeni kazma, yeni kazma, yeni kazma da yeni kazma. Bu kasabilir. Annem biliyoruz, biliyoruz, biliyoruz. Çünkü ben izledim. Tamam. Bum. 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 Tamam, lazım yok. Tamam. Beni sinir etme oyun. Aa, rüzgar lazım. Tamam. Rüzgar lazım ya. Dur ahim, durun durun. Boing. Bu kadar. Hadi gidin gidin gidin. Boş vereyim sizi. Nice.
Nice, nice. Açılıyor. Hoppa. Hoppa. Mobizen indirdim. Evet, çok saat olmaya başladı. Saat 16. Evet, geldim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bismillah. Tamam, ben bir burayı bir geçeyim.
Tilam Bramley Tong Farini Bazar. Rooney Faram Glaveni.
Neyse, az kalmış.
Glabuni Rune Faroon Fahum.
Anladık, anladık. Anladık.
Baluzi Rooney Faram Glaveni.
Ya tamam ya.
Tilam Bramley Tong Farini Bazar.
Üf. Susmadınız ha.
Baluzi Rooney Faram Glaveni.
Şimdi bir şey diyeceğim. Hadi. Tamam. Sağ ol, hele şükür. Şuradan bakarız. En son biz Allahu Akbar. Bir dakika. Mobizen, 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 Mobizen. Hawaii, Hawaii. Gayret devam etmek istiyor. Haydi, haydi, haydi gençler, haydi. Continue. Arkadaşlar şimdi biz ikinci bölüme mi geldik? Durun. Arkadaşlar birazdan yeni bölümü gelecek. Tamam mı? Ve oğlum ne kadar saniye oldu ya. 12 olsun öyle bitireceğim. Haydi haydi gençler haydi. Daha buradaymışız. Biz bitirmiştik. Aynen arkadaşlar bakın. Gördüğünüz gibi Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ay, özür dilerim. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki sefere görüşürüz. Birazdan o videoyu çekeceğim. Biliyorsunuzdur. Hoşça kalın. Bye bye.